Merhaba, bugün işsizlik sanatımın ikinci günü. Şöyle ki saçlarımı taradım ve birkaç saçım yine döküldü. Hemen gün içinde bunları böyle toplayıp toplayıp banta yapıştıracağım ki orada saç tellerim biriksin ve bir saç elde edelim. Ben şimdi bunları böyle bir güzel birleştireceğim ve sonra bunların hepsini banta yapıştıracağım. Ben bunları birleştireyim. Sonra bant kısmına geçtiğimizde size de göstereceğim. Evet, gözüküyor mu bilmiyorum ama buraya topluyorum. Dün birinci gündü. Onu topladım. Bugün ikinci günün hasılatını hop yapıştırdım. Gördüğünüz gibi böyle böyle yavaş yavaş biriktireceğim. Ve saklama alanım gardırobumun içi. <laughs> Bunları biriktireyim. Gene bugün sabah akşam ne kadar çok saçım dökülürse veya işte tararsam banyoya girdiğimde falan hepsini tek tek yapıştıracağım. Yarın üçüncü günde görüşürüz. Bay bay.